16 yıl önce öldürülen müvekkilimizin haklarını savunabilmek adına bugün buradayız. Mahkemelerin adil karar vereceğine her zaman kanaat getirdik. Lakin bugün burada çok vahim kararlarla karşılaştık. Hiçbir talebimiz kabul edilmedi, hiçbir tanığımız dinlenmedi. Olayın aydınlatılması adına yaptığımız, sunduğumuz tüm deliller reddedildi. Bu yüzden bugün duruşma salonunda reddi hakim talebinde bulunduk. HSK'ya da gereken şikayetlerimizi yaptık. Olayın aydınlatılması, cinayetin çözülmesi adına diğer şüphelilerin, diğer sanıkların yakalanması için mahkemenin değiştirmesini talep ediyoruz. HSK'nın da gereken kararları verilmesi talebimiz vardır. Şu an tutuklu olan iki sanığımız var. Necmi Acar ve Mehmet Göktürk. Lakin olay sadece bunlar tarafından gerçekleştirilmedi. Azmettiren ve yardımcı olan diğer şahıslar da var. 3 şüphelimiz daha var. Bunları biz söylemiyoruz. Bunları HTS kayıtları ve baz istasyonları söylüyor. Güçlü delillerimiz var. Sunmamıza rağmen iddia makamı kabul etmedi. O yüzden gerekirse istinaf aşamasında, gerekirse yargıtay aşamasında gereken her türlü işlemleri yapacağız. Bu dosyanın peşini bırakmayacağız.
Dört taneydi, birini işte yaptılar, yakıştırdılar, aldılar elimden. Üçü kaldı. 17 yıldır ben gözlerim bozuldu. Ben şu anda gözlükle göz bile bakamayacağım. Ameliyat olacağım. Ağlıya ağlıya. Sabahlara kadar. Ben lamba söndürmedim ki benim çocuğum karşıdan gelir geçer diye. 15 yıl ki ben emniyetten bu yana gelmedim. Köyüne gittim. Köyün Necmi Acar'ın hanımı kaldırdı, dedi ki Mehmet ne yaptıysa Necmi'nin üstüne attı. Köyde de ağlayıram, bağırıram, feryat edirəm, deyirəm ne yapmışsınızsa söyleyin gidək biz elimizden alaq. Ben çocuğum onlarla megem otururmuş kahvede. Açtım ki dedim Recep dedim eve öteberi lazım, biraz da yağ al dedim. 3 gün sonra yağı getirdi kovayla. Mehmet'le Necmi getirmiş, Recai'ye vermişler. Recai'yi çağırtmışlar. Recai'ye vermişler, dönmüş gelmiş. Aldı geldi. Ben de sanıyorum ki çocuğum yaşır. Ne yaptım? Kemiklerimizi aldık getirdim şeyde, mezarlıkta. Yer aldık, onu defin ettik, yerine koyduk. Ziyaret günde gidirəm, günde başında otururam, ağlar ağlar gelirim. Sanıram ki orada bana bakır. Ben yatağa girip de yattığım yok. Balkonlardayım, siyah araba gelir deyirəm onun içinde. Beni görsün, lambaları yakıram, beni görsün deyirəm. Bana asma, Allah canan sağlık ver. Senin makamın üstüne göre
Merak etme, tamam mı? Allah canından bağlı. Ben bırakmam. Benim sana sözüm söz.
Ben senin sözünü tuturum zaten sana.
Söz. Allah peşini bırakma.
Allah canına sağlık ver, Allah işini yüz sen inşallah.
Geleceğim ben yanına.
Gel beklerim.
Arkadaş parası var mı?
Ben onu şey yapmıyorum. Ha.